Neyse ki zamanında geldik. Şu yağmurda ıslandığını bir düşünsene.
Birazcık yağdı ve geçti.
Birazcık mı? Bence etrafı sel bastı.
Toy Story'nin yazarlarından.
Ha ha!
Neden gülüyorsun?
Yavru rakunları kurtarmamız gerek D J. Yavru rakunları herkes sever.
Yeni bir oyuncak hikayesine hazır olun.
Islanamam.
Hadi, ikinci kaptan lazım.
Bir planın var mı bari?
Tabii ki planımız doğaçlama yapmak.
Bu bir plan değil.
Yelkeni fora çek. İleri!
Hey Don, sen ne yaptığını sanıyorsun?
Yavru rakunları kurtarıyorum.
Şey, üstümden kalksam fena olmazdı.
Arkadaşlık en büyük maceradır.
Düşecek miyiz?
Efsanelere bir şey olmaz.
Oyuncaklar Firarda.
Ben D J Doggy Dog, kafiyemi tut. Rap savaşında zaferi unut. D J seti görürsem gel de beni tut.
yirmi üç Şubat'ta sinemalarda.